Aşk olsun yani Sezai. Yani şimdi mi haber veriyorsun bana? Aşk olsun Sezai. Numan abi vefat etmiş. Cenazesini kaldırmışsın. Ben şimdi öğreniyorum. Aşk olsun ya. İnsan bir telefon etmez mi ya? Bir telefon. Bu kadar.
Haklısın Güzide ama gerçekten fırsat olmadı. Bir de yeğenleri o kadar acele ettiler ki yok cenaze beklemezmiş, yok defnedelim falan. Apar topar böyle akrabaları falan da gelemedi. Öyle bir acayip bir şey. Kusura bakma.
Allah rahmet eylesin. Çok iyi adamdı.
Amin, amin. kırk yıllık baba dostu. Babam gibiydi. Ömür defterinden bir sayfayı kapatmış gibi geliyor Numan abiyle birlikte.
Evet. Öyle olmuş.
Sezai abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Ümit'ciğim. Nasılsın?
İyiyim abi ya, iyiyim. Vallahi bomba gibiyim. <laughs> Vallahi iş güç, yoğunluk. İnsanı zinde tutuyor. Abla siz kaçta çıkacaksınız? Kaç gibi gideceksiniz oyluma?
A- ablacığım birlikte gideceğiz ya. Niye gideceksiniz diyorsun?
E abla söyledim ya sana, bu akşam Akın Aslanlar'ın daveti var. Orada yemek yapacağız. Ben nikaha yetişemem, sonradan gelirim dedim ya.
Bu gece miydi o yemek?
E bu gece abla Kadir Akın Aslan'ın altmışıncı doğum günü bugün. Semiha Hanım da çok önem veriyor.
Holdingin sahibi mi bu Kadir Akın Arslan?
Evet evet abi ta kendisi abla ya bak bu yemek çok önemli bizim için. Yani Semiha Hanımları memnun edersek var ya sosyetenin bütün davet işleri bize gelir bundan sonra mutlaka orada olmam lazım yani.
Tamam ablacığım tamam. Sen işine bak ama sonra bir uğrarsın tebrik için değil mi?
E uğrayacağım tabii abla aşk olsun yani. Uğrayacağım tabii.
Tamam ablacığım.
Ana şey manav arıyor. Efendim Cevat. Ne demek istedin kuşkonmazları bulamadım ha? Hayır kabul etmiyorum. Hayır kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
E, Hakim Hanım ben bir kuru temizlemeye kadar gidip geliyorum.
Ha verdin mi sen elbiseyi?
Ha, vermiştim şimdi aradılar gelip alın diye.
Tamam hadi git daha sonra da bir hazırlanalım çocuğum tamam mı?
Tamam.
Sezai biz seninle konuşamadık. Bugün evdeki o nikah için ne yapacaksın? Buraya mı geleceksin? Birlikte mi gidelim yoksa ayrı ayrı mı? Ne yapalım?
Ee, bu akşam mı şimdi oylumun nikahı?
E, evet bu akşam. Gelecek misin?
Bilmiyorum ya. Ben gelmeyeyim Güzide. Ha? Olur mu?
Çekinecek bir şey yok ki Sezai.
Yok yok çekindiğimden değil de. Rahat hissedemem kendimi biliyorum şimdi orada. Bir de iyi değilim. Yani moralim bozuk epeyce. Ee, gelmeyeyim ben Güzide. Sen tebriklerimi ilet lütfen oylumla kahramana. Mutluluklar diliyorum. Yollar açık olun inşallah.
Tamam söylerim tabii.